Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte ne zamandır yapmak istediğim, sonunda artık yapabildiğim ÖABT serisine başlamış olacağız ve bu konu hakkında birazcık da bilgi vermiş olacağım. Şimdi bu sezon hem ÖABT Fen Bilgisi, Fen ve Teknoloji yani, hem de ÖABT Biyoloji üzerine çalışmalar yapacağımızdan bahsetmiştik. Yani Instagram'da duyurmuştuk. Bu aşamanın ilk adımı ÖABT Fen Bilgisi üzerine olmuş olacak. ÖABT Fen adına neler yapacağımızdan bahsetmiş olacağız. Şimdi değerli dostlar, bizim senin biyolojin nokta net sitemizde satışta olan dört kitabımız bulunmakta. Bunlar T Y T ve A Y T'yi kapsamakta. ÖABT Fen Bilgisi Öğretmenliğinde iki bin on dokuzdan itibaren yirmi tane biyoloji sorusu sorulmakta. Bu soruların akabinde on sekiz tanesi filan bu bizim dört kitabımızdan gelmekte. Fakat ÖSYM'nin ne yapacağı belli olmadığından mütevellit bu kalan iki tane soru için de ayrı bir kitap çıkartmış olacağız. Yani bir ÖABT Fen ve Teknoloji paketi çıkartmış olacağız. Bu paketin içerisinde dört kitabımız bulunmuş olacak. Yani bu T Y T A Y T'deki dört kitabımız bulunmuş olacak. Akabinde birazdan bahsetmiş olacağım kısımlarda, e, ayrı bir kitap olaraktan size sunulmuş olacaktır. Şimdi önce bir ÖABT Fen'i tanıyalım. Yani adamlar ne yapmış, ne etmiş diye bakalım. Sonrasında bu ekstra çıkartacağımız kitapta ve paket dahilinde ne olacağından bahsetmiş olalım. Hadi bakalım başlayalım efendim. Özlemişim lan. O kadar özlemişim ki yani. O yazda böyle çekemedik ya video. Şimdi çok fazla özlemişim hakikaten. Hadi başlayalım. Şimdi ben uzun zamandır ÖABT üzerine çalışmalar yürütüyorum ve kendimce bir analiz gerçekleştirdim. Bunu herhangi bir yerden almadım. Kendim oluşturdum. iki bin on üçten itibaren uygulanan bir sınavdı ÖABT ve iki bin yirmi üçe kadar da zaten uygulanmakta. iki bin on dokuzda bir yıldız göreceksiniz. Çünkü normalde şu iki bin on üçten itibaren ve iki bin on sekize kadar elli soru soruluyordu arkadaşlar. Daha sonraki yıllarda ise bu yetmiş beş soruya ne yapıldı? Çıkartıldı branş bazında. Şimdi biyolojide, fende özellikle yanlış gösterilen olaylar şunlar oluyor. ÖABT sınavları bir taktik sınavıdır. Eğer ki o taktiği almazsanız siz istediğiniz kadar kitabı çalışın arkadaşlar, bir halt olmaz bundan. Neden? Çünkü adamların belirli şekilde sorduğu sorular mevcut. Mesela burada konular var ve bu konular üzerine ne yapıyoruz? Biz yoğunlaşmış oluyoruz. Eğer ki sen anahtar ifadeyi bilmezsen toslarsın abi. Bu ÖABT biyolojide çok daha fazla yaygın ama ÖABT fen açısından da çok fazla yaygın. Bu yüzden derslerde, T Y T A Y T derslerinde bile ÖABT vurgusu çok fazla yapmaktayım. Şimdi bakalım bir abi.
Bakın burada bir sınıflandırma var. Sınıflandırma kısmı T Y T, A Y T'ye benzer. Ama adamlar bazen ne yapabiliyor? Farklı farklı şeyler sorabiliyor. Genellikle sordukları sürüngen, kuşlar, memelilerin arkadaşlar farkları, yani ortak özellikleri ve farkları üzerine soruyor. Ama mesela birazcık daha mesela kuş yumurtasına girebiliyor. İşte embriyo kısmında neler bulunabiliyor vesaire bunları sorabiliyor. Daha bir tık daha böyle, e, ayrıntı içeriyor diyebilirim. İşte bunu kitabımızda biz yeni çıkartacağımız kitapta arkadaşlar size vermiş olacağız zaten. Bugüne kadar iki soru sordu iki bin on üçte. Sonrasında bir soru sormuş iki bin on dörtte hayat döngüsü. Karayosunları ve eğrelti otlarının hayat döngüsü normalde T Y T A Y T kısmında yoktur. Ama sordu arkadaşlar bunu size iki bin on dörtte. İki soru, bir soru, bir soru, üç soru gitti bakın. Sonrasında iki bin on dokuzdan itibaren yine üç soruya, e, yani iki bin on sekizde ve iki bin on dokuzda üç soru oldu. iki bin yirmide bir soru vardı. Bu birazcık evrimle bağlantılı bir soruydu. iki bin yirmi birde, iki bin yirmi ikide iki soru sordu ve bu sezonda üç soru sordu arkadaşlar. Sınıflandırmaya alakalı. Yani çok fazla seviyor ÖSYM sınıflandırmayı. Mutlaka soracak anlamına gelmekte. Bakın hiç sektirmediği bir yer daha var. Mitoz, mayoz. T Y T, A Y T'nin aynısını soruyor. Her sene ortalama bir soru sorarken iki bin yirmide iki tane soru gönderdi bununla alakalı. Temel bileşenler olmazsa olmaz ve tamamen T Y T, A Y T müfredatında olan şeyleri soruyor. Bir soru madde geçişle birlikte birleştirmişti iki bin on üçte. on dört ve on beşte sormadı. on yedide yine sormadı ama iki bin on altıda bir soru ve sonraki yıllarda her sene ne yaptı? Sordu. iki bin on dokuzdan itibaren iki soru sormaya başladı. Dikkat etmekte fayda var. Gelen sorular basit sorulardır. Zor sorular değildir. Ama dediğim gibi arkadaşlar anahtar ifadeyi biliyorsan basit. Yani ÖABT kavramını iyi bir şekilde yoğuruyorsan basit. Tamam mı? Hücresel solunum en sevdiğim kısım biliyorsun abi. Hücresel solunumdan bir soru sordu. Sonraki yıllarda sormadı. iki bin on altıdan itibaren birer soru sormaya devam etti ve iki bin yirmi ikide bir soruyu fotosentezle ortak olaraktan sordu. Şimdi ise yani iki bin yirmi üçte ise bir soruyu sordu zaten normal şekilde. Bir soruyu ise metabolizma şeklinde gönderdi hücresel solunumda. Sistemler ÖSYM'nin sınıflandırma gibi vazgeçmediği yerlerden bir tanesi. Bakın sistemler kısmı şu yüzden önemli. Bir tık daha böyle ÖSYM, T Y T, A Y T'ye nazaran bir tık daha ayrıntılı sorabiliyor. Onları da bu yeni çıkartacağımız kitabın içerisine koymuş olacağız. Bakın üç soru var. Dokular mesela. Dokular T Y T, A Y T kısmında bu kadar detaylı şekilde anlatılmıyor. Ama o kitabın içerisine koymuş olacağız. İkişer soru sonra dört soruya çıkıyor ve en son bu sene üç soru sordu. Fotosentez, kemosentez. Burası önemli. Neden önemli? Şu yüzden. Fotosentez, kemosentez kısmında ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız evre var biliyorsun fotosentez kısmında. Ama biz T Y T, A Y T kısmında devirli ve devirsiz fotofosforilasyonu verirken eskiden şimdi vermiyoruz.
Adamlar günün birinde sordular devirli devirsiz fotofosforilasyonu. Bu yüzden bu ekstra çıkartacağımız kitapta bundan da bahsetmiş olacağız arkadaşlar. Bakın genellikle her sene soruyor. Sormadığı yıllar da var. Mesela kemosentezi sorabiliyor bazen. Solunumla ortak sorduğu soru var. Ve bu sene yine fotosentezi sordu. Son yıllarda özellikle şeyi sormuyor bu arada. Yani, e, devirli devirsiz fotofosforilasyonu sormuyor. Ama sormayacağı anlamına gelmez. Ö S Y M bu tabii ki. Ekoloji. Komünite popülasyon ekolojisi arkadaşlar ve yine ekosistem ekolojisi bunun içerisinde T Y T, A Y T düzeyinde soruyor. Yani ekstra bir şey yok bu noktada. Her sene dikkat ettiyseniz sorduğu yerlerden bir tanesi. Biyomlar kitabın içerisinde olacak kısımlardan bir tanesi, ekstra çıkartacağımız. Neden? Biyomlar daha öncesinde T Y T, A Y T kısmında vardı. Fakat biyomlar kaldırıldı ama sizden kaldırılmadı arkadaşlar. Yalnız bakın dikkat ettiyseniz iki bin on dokuzdan itibaren göndermiş olduğu sorularda bakın birer soru bazen sormadığı da oluyor. Mesela iki bin yirmi üçte sormadı biyomlarla alakalı bir şey. iki bin yirmi ikide sordu. Bir soruyor, bir sormuyor, bir sormuyor, bir soruyor olacak şeklinde mi olacak bilmiyoruz, bakalım. Protein sentezi biyoteknoloji T Y T A Y T şeklinde soruyor. Yani buradan gelen sorular kek oluyor genelde. Çünkü biz zaten detaylı bir şekilde eğitim verdiğimiz için kek oluyor. Son yıllarda özellikle ikişer soru göndermeye başladı. Dikkat etmekte fayda var. Kalıtım banko sorulardan. Sadece ama sadece bir sene sormadı arkadaşlar. Onun haricinde her sene sordu. Tamamen T Y T, A Y T şeklinde, e, sormakta bunları. Bitkiler yine T Y T, A Y T şeklinde. Fakat burada ilk seneki soruyu temel bileşenlerle ortak şekilde sordu. Sonraki yıllarda bazen sormadı olabiliyor ama bu sene yine soru gönderdi. Evrim ve davranış. Davranış kısmı biliyorsun yok şeyde, T Y T A Y T kısmında. Fakat davranış kısmında Bates mimikrisini sordu. Yani mimikri çeşitlerinden sordu. Biz bu yüzden kitabımıza hem Bates hem de Müller mimikrisini ne yapacağız? Dahil etmiş olacağız. Daha fazla mimikri çeşidi var da ben dahil etmeyeceğim çünkü o kadarını sormuyor arkadaşlar. Bates veyahut da Müller soruyor. Bazen soruyor, bazen ise sormuyor. Mesela bir soru sormuş, sınıflandırma ile beraber sormuş bazı yıllarda. Bazen hiç sormamış, bazen ise birer soru sormuş. Madde geçişi, Ö S Y M'nin sevdiği yerlerden bir tanesi, hücre ve organelleriyle ortak olaraktan sorabiliyor. Bir soru temel bileşenlerle sormuş. Bakın sormadığı yıllar var. Bu sene yine sormamış arkadaşlar. Hücre ve organelleri çok sever. Hücre ve organelleri mutlaka sorar. Bakın dikkat ettiyseniz ortak özelliklerle birleştirip sorduğu var. Ve dikkat edin buraya, endosimbiyotik.
Şimdi endosimbiyotik hipotez veyahut da endosimbiyotik bazı yerlerde işte bu bir tık daha böyle hani hipotez değildir şeklinde adlandırılıyor ama endosimbiyozis kavramı T Y T A Y T kısmından kaldırıldı. Bu yüzden biz çıkartacağımız kitabın içerisine endosimbiyotik, e, endosimbiyozis de ne yapacağız? Eklemiş olacağız arkadaşlar. Yine e, son sene bir soru gönderdi. Ya bunlar gelecek kısımlar arkadaşlar. Yani banko gelecek kısımlarda belli zaten. Bunun haricinde herhangi bir soru gönderilmiyor. Benim amacım burada şu. Geleyim buraya. Benim amacım burada şu. Gelecek olan, gelecek olan yirmi sorunun yirmisini de yaptırmak arkadaşlar. Ben yıllardır benden e, özellikle paket alan ÖABT fen bilgisinden çok fazla öğretmen arkadaşım var. Çok fazla talep geliyordu. Hocam işte hani ekstra olarak da hani şu şu konuları da çıkartsanız mı diye. Zaten onlar genellikle yirmide on dokuz yapıyordu veyahut da yirmide yirmi yapan insanlar. Yani genel itibariyle bakıldığında bizim bu dört kitabımız zaten yirmide on sekizi mutlaka karşılıyordu. Fakat kalan iki kısmı, yani iki soruyu birazcık mantıkla, birazcık da hani biyolojiyle ilgi, e, babında yapılabilir sorular soruyor. Ama ben tamamını yaptırmak istiyorum. Yani yirmide yirmi yaptırmak istediğim için bu projeye girme kararı aldım. Şimdi ne yapacağız biz peki? Bizim dört kitabımız, yani bu ÖABT Fen paketi şu anda satışta bu arada. Bizim bu dört kitabımız gönderiliyor. Artı Kasım ayında biz bu ekstra kitapçığı çıkartacağız. Siz paketi aldığınızda dört kitap gelecek elinize. Artı bizim otuz T Y T deneme sınavı kitabımız var. O da gelecek elinize. Artı olaraktan Kasım ayında hem A Y T deneme sınavı kitabımız gelecek elinize. Bu önemli bir kitap zaten. Yeni çıkacak. Hem de bu şu anlatmış olduğum ekstra olan kısımları içeren kitabınız gelmiş olacak. Bunun için herhangi bir şekilde ekstra kargo ücreti ödemeyeceksiniz. Biz Kasım ayında tekrardan çıktığında size göndermiş olacağız. Paketlerin linkini aşağıya koyuyorum. Senin biyolojin nokta net sitemizden alabiliyorsunuz. Bunun akabinde ben ÖABT ile alakalı şunu da yapmak istiyorum. ÖABT Fen bilgisi ile alakalı canlı ders yapacağım arkadaşlar. Yani canlı derste tabii ki de konu anlatımı gerçekleştirmeyeceğiz. Ama takılmış olduğunuz yerleri, önemli yerleri bir kere daha üstünden geçebilmek adına ve sizden gelen soruları almak adına haftalık canlı yayınlar gerçekleştirmiş olacağız. Profesyonel bir platformda olacak. Yayının kaydı da alınıp sisteme yüklenmiş olacak. Yani ÖABT Fen için elimden geleni yapmış olacağım. Sonrasında ÖABT Biyolojiye zaten, e, evrilmiş olacağız arkadaşlar. Elimden geldiğince kaliteli bir iş çıkartmaya çalışıyorum biliyorsunuz zaten. Çok fazla ÖABT Fen'den takip eden arkadaşlarımız var, sağ olsunlar. Ee, daha da güzel olmuş olacak. Yani bütün ÖSYM'nin böyle havuzunu yoğurup güzel bir şey çıkartmış olacağız.
O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız efendim. Herhangi bir sorunuz olursa eğer ki bunun altına, yani YouTube'daki videoyu izlediğiniz kısmının altına yazabilirsiniz. Aynı zamanda senin biyolojin nokta net sitemizdeki teknik destek kısmına da, sağ altta bulunan teknik destek kısmına da yazabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız efendim.